Merhaba Berna'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, güzel bir tanışmamız oldu seninle.
Evet.
Tesadüf bile olsa e, yollarımız bir yönde kes- kesişmiş oldu. Ee, şimdi tabii sana e, insanların da farkındalığı artırmak amaçlı belli sorular yöneltmek istiyorum. Ee, ilk önce bir koçluk yaptık. Koçluğun içerisinde neler vardı? Nefes terapisi. Nefes terapisinden sonra bir e, şamanik şifa dediğimiz arka hayvanımızda içimizdeki gücü uyandırma çalışması ve sayılarımız vardı. E, bunlar hakkında nasıl deneyimler yaşadık? otuz günlük bir uygulama yaptık biliyoruz, biliyorsun.
Evet.
Neler yaşadık, nasıl hissettin? E, paylaşabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, öncelikle zaten çok güzel bir tesadüfle tanıştık. Daha sonrasında ben o dönem e, biraz kötüydüm. Yani kendimi çok takıntılı hissediyordum.
Hı hı.
Psikolojik açıdan kötü hissediyordum. Ama sonra koçluk sayesinde nefes terapisiyle daha iyi nefes almaya başladım. O sayede stresimi daha iyi kontrol etmeye başladım. Daha sonrasında mucizevi rakamlarla zaten birden e, hayatımda aslında kötü gittiğini sandığım her şey daha güzel şeylerle karşıma çıktığını gördüm. Daha çok mucizelerle karşılaştım. Beklediğimden daha çok şeylerle karşılaştım ve çok hızlı oldu.
Harika. Evet.
Şu an mesela hiçbir şey beni mutsuz edemiyor. Sürekli mutluyum. Hiç böyle kendimi kötü hissetmiyorum.
Müthiş.
Bunlar bana çok olumlu şeyler kattı açıkçası ve herkese de tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederim. Ee, yani biz burada sadece bir yol gösterici oluyoruz koçlukta. Ne yapıyoruz işte? Hani kişinin doğru nefes alarak e, hayatta daha stressiz, e, bu strese başa çıkmayı öğretmek. Daha sonrasında da işte gerçekten hayattaki mucizelerin gerçek olduğunu kanıtlamak, göstermek, e, bu yolda bir yol göstericisi olmak. Tabii biz sadece e, zihinsel işler yapmıyoruz, fizikselde de destek oluyoruz biliyorsun. Sonrasında da zaten pilatesle devam ettik.
Evet.
Ee, nasıl hissediyoruz Reform Pilates'te? Daha önce zaten bir spor geçmişimiz de var zaten.
Evet. Şimdi öncesinde zaten ben sürekli oturarak iş yaptığım için çok fazla sırt ağrım, boyun ağrım oluyordu.
Hı
Bir de hiç farkında olmadığım bir şekilde omuz düşüklüğüm vardı. Siz fark ettiniz bunu.
hı.
Daha sonrasında bu pilatesle birlikte duruş bozukluklarım düzelmeye başladı. Sırt ağrım hiçbir şekilde artık yok. Boyun ağrılarım yok.
Harika, çok güzel.
Çok rahat bir şekilde artık hani e, spor yapmadığım için büyük ihtimal sabahları çok yorgun uyanıyordum, enerjik değildim. Şimdi pilates sayesinde çok rahat kalkıyorum, daha enerjiyim, artık yorulmuyorum kolay kolay. Çok mutluyum yani pilatesle de tanıştığım için.
Harika, çok güzel. Ee, zaten takviye ederek de beslenme programlarımızda da hani sağlıklı beslenmeyi de önerilerde bulunuyorum.
Evet,
Ee, bunun haricinde harika bir e, enerji akışı görmüş olduğunuz üzere Berna'da mükemmel bir enerji akışı oldu.
aynen.
Ee, ben de gerçekten hani açılımlar olduğu zaman çok mutlu oluyorum. Ee, karşıdan pozitif enerji geldiği zaman çok güzel oluyorum. Hem çok güzel dostluklar geliştiriyoruz.
Evet.
E, Trakya'mızda da böyle güzel şeylerin de olması da hoş oluyor.
Aynen öyle.
Aynen böyle güzel kişiler, güzel arkadaşlarla <laughs> evet birlikteyiz.
İyi ki geldiniz. <laughs>
Onun haricinde e, tek sloganımız şu: zihin ve beden bir bütündür sloganımızla e, burada bir röportajımıza son veriyoruz. Çok teşekkür ederim Berna'cığım.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
E, mutlu, sağlıklı günler herkese olsun.
Teşekkür ederim herkese.
Hoşçakalın.